Müekked sünnetlerin arasında hangisinin daha eftal olduğunu nereden ve nasıl öğrenmek mümkün? Örneğin bir namaz sonrası öğlen, akşam, yatsı veya cuma son sünnetini kılmak mı daha üstün yoksa tesbihatı güzelce yapmak mı? Hangisi zorsa o daha üstündür. İbadetlerde esas olan şey zorluktur. Zorluğu fazla olanın sevabı daha çoktur. Genel prensip bu yani. Yani sünnet namaz kılmak mı, tesbihat mı? Sünnet namaz kılmak daha üstündür. Tabii ondan da üstün olanı ikisini de yapmaktır. Yani tesbihatı da yap, sünneti de yap. Hangisi? Bazı ibadetlerle ilgili hadisler var. Yani o ibadeti yapanın elde edeceği sevapla ilgili ya da işte günahların bağışlanmasıyla ilgili bazı hadisler var. Ama bu gibi hadisler diğer sünnetlerle ilgili de var. O yüzden hani illa da şu şundan üstündür, şu şundan üstündür diye kesin bir kural koyamayız. Ya mesela yaz günü oruç tutmakla kışın oruç tutmak arasında hangisi eftaldır? Elbette ki yaz günü tutmak eftaldır. Çünkü daha zordur. Yani ibadetlerde esas olan zorluktur yani. Ne kadar zor o kadar sevap.